Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugünlük ne yapıyoruz Erva?
Evet.
Nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu odada kalacağız. Eve gidene kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Erva, senin ismin resim neydi?
Heh.
Senin ismin neydi? Resim kızına da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü onun kanalı o.
Buğra benim yüzümü gösteriyorsun.
Neyse, senin kanal senin kanalını izleyenler bunu izlemezler. <laughs>
Gözüküyor mu?
Evet. Aynadan da gözüküyor. Şuradan gözüküyor bak arkadaşlar. Artık gözükmüyor. Bu odada kalma challenge yapacağız bakalım. Kaç dakika, kaç
Ben gözümü göstermeyeceğim. O yüzden ben bir şey olmam lazım.
saat duracağız bakalım. Bu arada bu kim diyorsanız gene <laughs> e, görün görün bir şey olmaz, bu benim videom.
Bu benim.
Ve burada da gördüğünüz gibi kardeşim var.
Hayvan.
Sen yapacak mı?
O zaman eşya toplamaya başlayalım mı?
Bir saniye, tek değilim arkadaşlar. Burada yanında Sudan var. Burası benim alanım o zaman.
Hadi eşya toplamaya başlayalım. Arkadaşlar süre kırk dakika. Oh, kırk değil.
Arkadaşlar burası benim alanım.
Abi şu şurası benim alanım. Abi şu sandalyeyi.
Ha? Hayır.
Burası benim alanım.
Arkadaşlar şimdi
Burası benim alanım.
şimdi araba eşyalarını al. Ben bunu istemiyorum.
Herkes sıra sıra gitsin mi? Çünkü bir tane bir tane şey var ya.
Evet, bir tane telefon var.
Tamam, ilk ben. Arkadaşlar şimdi ben çıkıyorum. Şu uşağı benim masama koysana şuraya.
Tamam.
Ben çıkıyorum ve gideceğim. Eşyalar bulacağım. Koşacağım. Şimdi arkadaşlar bu burası biraz dağınık olduğu için ne alacağım hiç bilmiyorum yani. Bakın şöyle eşyalar var. Neyse aldıklarımı ben size gösteririm. Şu Jenga kulelerini mi alsam acaba ya? Ama onun için şey lazım. Kutu lazım çünkü olmaz. Bir yerde kutu biliyorum galiba, onu alsam.
Cadde düz devam ediyor. İleride.
Arkadaşlar maalesef oraya giremiyorum çünkü video çekmem. Oraları gösteremem. Ama ben kutu bulmam lazım. Kutu kutu kutu. Kutu bulamıyorum. Hayır Kayra sen sonra sonra.
Gel gel.
Sonra. Sonra. Arkadaşlar bu sepeti alacağım. Neyse. Jangaları toplamaya başlıyorum o zaman arkadaşlar. Şöyle. Heh, şurada dursun. Süre kırk dakika. MasterChef'teki gibi.
Bir de MasterChef'teki gibi kırk dakika yaptık. O yüzden hızlı olmama, yavaşlamam biraz olabilir. Şu an bütün jangaları toplamak istiyorum.
Niye jengalar ne işe yarayacak?
Jangayla janga yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz janga zaten. Şuraya sus yapma.
Bakalım ben neler alacağım. Ben sıramı...
Ben Buğra'nın cidden ne alacağını bilmiyorum. Hatta şu anlık bile bana söylerdi ama söylemiyor. Bilmiyorum.
Arkadaşlar niye? Çünkü ben hiçbir şey almak istemiyorum buradan. Alacaklarım orada.
Kaç dakika kaldı arkadaşlar? Ben bütün jangalarım burada.
Daha az. Ver kamerayı ben tutayım. Arkadaşlar şöyle.
Tamam.
İçeri göster. İçeri gidersen biz gidemeyiz. Bu kadar galiba.
Bu kadar arkadaşlar.
Soruyorum. Tamam arkadaşlar sıra bende.
Bitmedi, bir dakika, bir dakika, bitmedi.
Al.
Arkadaşlar bitmedi, kusura bakmayın.
Çok az kaldı ha.
Çok az. Ay düşüyordum valla. Poğaça alacağım, poğaça. Poğaça alacağım. Poğaça alacağım.
Konuşamayacağım şimdi. Ver ben tutayım.
Ne? Aa, dur. Tamam. Sus sen sen. Koş hadi koş.
Gel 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 arkadaşlar. Sonra bende olacak. Ve ben ne alacağımı hiç bilmiyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben bunu aldım, size gösteremedim.
Bilmiyorum. Göstermeyelim, canları çekmesin. Arkadaşlar başladı süre. İlk olarak ben arabamı aldığı şeylerden alacağım. Bir tane bir tane ilk önce şey gerekiyor.
Aa.
Dur. Sen git içeri. Aa, ne yapacağım burada?
Kamerayı ben çekeyim. Oh, oh. Ne yapıyorsun? Bir sürü aldım.
Ana.
Şunlardan bak, bunlar kötü, şunlardan da.
Yok. Arkadaşlar. Şöyle şunları şuraya götüreyim. Arkadaşlar niye bu kadar azaldın diyorsunuz? Çünkü
Niye daha az aldın cidden?
dur, dur. Dur devam edeceğim.
Hadi hızlı.
Dur kamerayı yanlış tutuyormuşuz arkadaşlar. Özür dilerim.
Artık bunu da al. Şunu nasıl yapıyorum?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hızlı ol hızlı.
Daha.
Arkadaşlar artık ben Spider-Man'im.
Bence arabalardan da al, tavsiye ederim.
Araba kapağı.
Ş- şöyle iki tane araba alıyorum.
Ver ben gösteririm sen. Koy buraya, ben gösteririm. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gösteremiyorum ki.
Bu kadar ya, alacak bir şey yok daha.
Şöyle. Tamam. Sıra Kayra'da arkadaşlar.
Hı.
Kayra. Ne almak istiyorsan? Hadi hızlı ol.
Ver videoyu kendini göster.
Videoya göster evet kendini.
Ka
İçeri gitme. Arkadaşlar. Kayra kendini gösteremiyor şu an meraktan. Dur ben tutayım kamerayı.
Ka Ha, ka
Tamam.
Ha.
Bir sürü şey alıyor. Kayra hadi hızlı ol. Şuna hakkım var mı?
Hayır, yok.
Kayra'ya attım arkadaşlar.
Benim hakkım bitti, alam. Hayır. Lan.
Aa peçete.
Hayır.
Aa.
Arkadaşlar tablet almadım ben, nasıl böyle bir şey?
Aa neyse artık geçti. Hadi Kayra hadi. Kayra bu kadar mı? Daha var mı? Tamam.
Arkadaşlar telefon ver.
Arkadaşlar. Kayra'nın dur. Kayra'nın da eşyalar bittiğine göre artık videoya başlayabiliriz.
Arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Bu arabalar ama daha önemlisi su da var.
Evet bende de var arkadaşlar.
Şu da var. Şu Galatasaraylı olanlar yoruma like atsın.
Ben de Edo.
Şöyle.
Arkadaşlar herkes masasını böyle herkes masasını böyle çekecek, gösterecek.
Aa, düştü.
Böyle göster hadi.
Evet. Bir de bu var.
Benim masam
Dur ben sıralayayım. Arkadaşlar benim masam gördüğünüz gibi böyle.
Hayır göster.
Sıra Erman'ınkinin.
Hayır bana ver. Arkadaşlar ben böyle Jenga aldım. Su var, Atari var, Lego var, dinozor var, tatlı var. Sıra Kayra'da. Gel Kayra gel. Masamı tanıt. Kayra bir sürü bayağı bir şey almış.
Ne oluyor burada?
Bak. Kayra legolar almış, uçak almış, silah almış, aletler almış. Bunlardan almış. Şöyle.
Araba.
Peçete var, araba var. Peçete bir tane daha var. Adam var. Arkadaşlar bu kadardı masa turu. Ay. Şimdi direkt oyuna gideceğiz.
Ne oynayacağız?
Burada duracağız. O sandalyeyi çek. Futbol oynayacağız arkadaşlar biz burayla. O zaman geçelim mi? Siz kare. Geçelim mi? üç, iki, bir.
Evet.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Dur ama oradan göremezler. O yüzden
Benim masamı koy o zaman.
bunu al, şunu oraya koy. Şunu oraya koy.
Aa telefona gelir lan.
Bir şey olmaz, onu koy.
Bu ben de.
Telefonu atmamak için şuraya koyacağız arkadaşlar.
Ama böyle kapıyı açtığında
Nane yedik. Hayır hayır ters tarafa.
Tamam. O zaman biz şuraya koyalım.
Götür bari. Okey. Hadi.
Oldu ya. Top kameraya gelirse ne yapacağız?
Top nerede ama? Ha, top burada.
O zaman ben gözükmüyorum Erva.
Yer değiştiririz? Benim gözükmeme gerek yok.
Bir.
Dur. Geç.
Dur dur. Dur.
Hadi.
Kameraya atma yeter. Gol bir sıfır. <laughs> Hayır kameraya. Arkadaşlar özür dilerim. Kameraya geliyordu. Ya.
Susadım lan.
Arkadaşlar bu sizin için gelsin. Ya olmuyor.
Biri geldi, biri geldi.
Ya ne gerek var? Video çekiyoruz. Kendi kaleme gol atıyordum ya.
<laughs>
Arkadaşlar artık bu kadarıyla beni
Hayır. Hayır. Arkadaşlar nasıl gol? Gol. Gol değil.
Ortada burada. Şuna şuna yavrum, şuna şuna nay. Oh ayağımı kırdın yine.
Girdi. Arkadaşlar.
Hayır.
Okey. Çok güzel. Arkadaşlar top o kadar sert ki Erva vuramıyor. Aa direkt.
Oh. Hayır.
küçük
Arkadaşlar değiyordu.
Vara bakıyoruz kaydı. Gidiyor.
küçük
Dur. Biri gidiyor. Bekle video dur.
Arkadaşlar.
küçük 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 küçük
Erkut abi.
Gitmiyordur lan. Gidiyor mu?
Erkut abi.
Gidiyor mu?
Hayır.
Tamam. Video devam ediyor ha.
Hayır ya. Bu da sana kapak olsun.
Arkadaş. Asıl bu sana kapak olsun. Buradan tüm arka, okul arkadaşlarıma güzel.
Allah!
Tsubasa. Tsubasa. Tsubasa.
Gol.
Lan ne yapıyorsun? Değil oğlum, buraya neydi? Ne oluyor ben de diyorum.
Ne lan lan?
Ne?
Kayra'ya bak. Arkadaşlar Kayra'ya bakın.
Okey, okey, gol yemedik.
Gol olmadı ki.
iki sıfır, ay iki bir.
Gol olmadı ki. Gol olmadı burada.
Biliyorum.
Aa! Pıştı bana sısın. Pıştı.
Yılan tekması geldi.
Gibi. Şansa gol yemiyorum ha. Düşüyordum. Gol! Gol! Yes! Yes! iki sıfır, iki bir.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hayır değil mi ya? Video çekiyoruz, video.
Böyle bir oyun mu var?
Geldi, özür dilerim, top buraya kaçtı.
Arkadaşlar ben mola vereceğim.
Tamam, sonra.
Arkadaşlar.
Aa, kardeşim gelmiş.
Bakın arkadaşlar bu da Canan, gel bakalım. Bakın. Merhaba.
Oh.
Merhaba.
Neyse. Gelin arkadaşlar. Böyle yatak odası da seçtik biz. Çok güzel.
Girelim yere. Hayır, ay ben senin suyundan içiyorum.
Burası benim yerim. Hayır. Şimdi mola vereceğiz.
Süreceğim. Süreceğim.
Hayır abininkinden. Ya da Kayra'nınkinden.
Hayır hayır. Seninkinden iç. Ben seninkinden içtim.
Ama bitirme canım. Tamam.
Merhaba. Merhaba.
Aa.
Video benim kardeşim, bana ne lan?
<laughs> Dur ya, mola verdim. Güzel de mola verdim ki.
Ya.
Lan adamların keyfini çektiriyorsun.
Ya alma bunu.
Şimdi
Hayır. Bak bir daha oyuncaklarımı alıyor.
burada. Burada.
Hayır.
on dört dakika geçmiş.
Hayır.
Diğer video on bir dakika.
Bunlar benim. Bunlar benim. Bunlar benim.
Evet burada Kayra onlar onun.
Bunlar benim çocuğum.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ama
Anne anne.
burada dört adet poğaça var, şaka mı?
Anne sen
Arkadaşlar.
Canan buraya mı geliyorsun bir de?
Valla. Ya arkadaşlar.
Git şuradan.
Allah aşkına. Böldü ya.
Aa!
Bir güzel bir suyumu içeceğim.
Al şunu. Git şimdi.
Ya. Git.
Janga'yı ver. Janga'yı ver. Ellemesin Janga'yı.
Ne?
Janga'yı ver.
Öyle ben ne yapayım?
Jenga oynamak isteyenler arkadaşlar Jenga oynayacağız.
Ya git başka bir yerde oyna ya.
Beraber oynayacağız.
Arkadaşlar. Şimdi.
Ya. Bak.
Hadi buraya oynayalım.
Kalk.
Dur ben eşyalarımı şuraya koyayım.
Dur. Gözükmüyor, dur. Şuraya koyalım.
Oğlum bir yere git ya.
Tamam, okey. Diziyoruz arkadaşlar biz şimdi. Dur Kayra. Kayra ver, dizmesin.
Ben yapmayacağım mı?
Yapmayacaksın.
Biz ikimiz oynayacağız. Ama o, o kadar çok büyük oldu arkadaşlar.
Ateş yapacağım ben.
Hayır hayır.
Gözükmüyor oğlum.
Yetmiyor sonra.
Yok.
Bura bunları düzelt.
Merhaba.
Heh.
Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Kayra oyuncaklarım var, git oyna.
Ya tamam, güzel biraz değil.
Kaya biz video çekiyoruz şu an. Görüyorsun.
Arkadaşlar biz bunu dizelim gelelim. O zaman bir, iki, üç. Evet arkadaşlar çok az kaldığı için başlattık.
O zaman ben
Yoksa başlatmazdık. Hemen düzeltelim arkadaşlar ve geçelim oyuna. İki tane boşta kaldı, niyeyse bilmiyorum.
hayır alacağım. Hayır.
Hemen.
O zaman şu ikisi yok.
Alacağım almalıyım. Ya bak istemiyor
Bu ikisine,
Ya susun ya.
gelmiyor.
bu ikisine arkadaşlar çok kötü veda edeceğim.
Alacağım. Alacağım kulakları.
Bağırmayın lan.
Arkadaşlar ilk ben başlıyorum. Ben istediğim için.
Alacağım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin için yapıyoruz. Yoksa yapmazdık.
Yok, bunu almayacağım.
Bunu alacağım. Bunu alacağım.
Aa, şunu oluyor. Okey, şansım var.
Arkadaşlar aldım.
Aa,
Okey.
Bunu
Arkadaşlar ben tatlı alıp geliyorum. Tatlı yemek istiyorum.
al. Donuma.
Nereden aldın? Nereden aldın? <laughs> Nereden?
Bunu tamir et. Bak. Tak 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 tak.
Şimdi ben aşağıdan almak istiyorum.
Aç benim donuma.
of.
Aç benim donuma.
Ya.
Anne, anne, anne.
Aa.
Ne?
Yeter.
Ah, dökülecek. Anladım.
Ne bu?
Ah.
O kadar uğraştık.
Bunu, bunu üstüne mi yaptın?
Hayır.
<laughs> Abi.
Hayır, hayır.
Evet.
Sıra mı sana? <laughs> Ne alacağımı hiç bilmiyorum.
Hadi. Son tavsiye. En üstten ikincisi.
Tam asıl dondurma. Al dondurma.
Ama bu gidiyor kendi kendine.
Hadi.
Ha, ben yer değiştirdim.
İyi ben başlıyorum hadi.
Poşet kafa.
Arkadaşlar böyle tavsiye mi olur ya?
Oha. Ha.
Aferin. Birbirinize zarar vermeyin de ne yaparsanız yapın.
Video çekiyoruz video.
Aferin.
Okey arkadaşlar sıra arabada. Hı.
Dondurma.
Harika.
Aferin dondurma.
Aha.
Buranın kafası karıştı, ne yapacağım?
Ortadakini alsa.
Mm.
Aha.
Dondurma.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Aa.
Dondurma.
Alttakini aldım. <laughs> Bak ikinci.
Abi alma. Dondurma.
Tamamız. Okey. Hangisiydi lan?
Arba. Aha. Da.
Hayır.
Ne oluyor?
İstediğin kadar al, yüzde yüz düşecek.
O da sana kapak olsun. Kaybettim. Arkadaşlar bir daha yapıp geliyoruz.
Hayır hayır ya.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. İki, onda, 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 onda. Bilmiyorum.
Bir.
Arkadaşlar bu sayılmıyor, hemen yapalım.
Söylemiyor. <laughs> Hayır buradan aldım, buradan aldım. Aa, dur.
En baştan yapalım.
Ya yeter.
Ay.
Heh.
Şuradan almıştık.
Evet arkadaşlar yaptım. Okey.
Ha, nerede başlattın lan?
Okey. Başlatıldı zaten. Okey misin?
Ne? Nerede bu kal?
De.
Abi arabalarla oynayayım mı? Abi.
Bak buraya şekil.
Abi arabaları oynayayım mı? Oynayayım arabalarla. Am.
Hayır. Hayır.
Ah.
Lütfen al.
Okey.
Hayır. Hayır.
Araba yapma. Araba kaybetsin. Araba kaybetsin.
<laughs> Abi bunu nasıl yapamadın ya? Sen oradan mı aldın?
Hayır, buradan aldım.
Bak abi. Bak burada yok.
Nasıl aldın lan oradan?
Çok kolay. Benim bir taktiğim var da orada. Nereden aldın? Ha? Buradan mı aldın? Buradan mı aldın?
Ha, evet. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Okeyiz.
Nerede aldın lan onu?
Şuradan.
Oha.
Okeyiz bro. Hadi.
Bir saniye, altta iki tane var lan.
İki tane aldım. Ben üç tane.
Arkadaşlar bunu koymamışız.
Hayır hayır ben koydum onu.
Ha.
Ben aldım onu ya.
Ya arkadaşlar.
<laughs> Hayır ya yaptım. Ben yaptım burayı.
Baba ne mi?
Ya araba.
Bırak hadi. Al, almışsın işte.
Al koy abi.
Hadi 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 hop hadi hop hadi.
Bu neredeydi? Buradaydı. O zaman bunu bu.
Hayır ben oradan çektim vallahi çektim.
Nereden çıktım lan ben?
<laughs> Sen nereden çektin bilmiyorum.
Ha buradan.
Seni unuttum kapandı yaralar. Sen arama kapalı kapılar. İnşallah devirmeyiz. Benim gözümde bir şey var. Bunu alayım. <laughs> Benim gözümde bu vardı. Tek sende yoktu ya. Dur dur.
Lan koy şuna.
Kolum ağrıdı. Arkadaşlar kolum tutuldu.
Hep arkadaş diyen o adam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben Emre arkadaşlar. İsmini bilmiyorum ama. İsmi uydurdum.
İşte buydu.
Yapma. Bize.
Abi bu şarkı ne? Çekti.
Evet, şu anda bu kadar da.
Abi ne yapıyorsun?
Hadi atalım. Lambaya geliyor.
Ben de atacağım. Bir
Arkadaşlar ben çıkıyorum, bay bay.
Ayşe kaldırıyor buradan çocuklar şey etmiyor diye.
Telefonu ver.
Hayır.
Ya anne ver.